Arkadaşlar merhaba. Köklü sayılarda test 4'e başlıyoruz. ÖSYM tipi 1 numaralı test. Birinci soruya bakalım. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A kök B ifadesinin eşiti. Bu biliyorsunuz içeri girer normalde. A kare değil mi? Doğrusu nedir? B çarpı A kare olur. Şimdi kafanız <laughs> karışmasın. Bu şekilde yanlış öğrenen Cansu yanlış öğrenmiş. Yani içeridekinin karesini alıyor. Dışarıdakini de içeriye olduğu gibi sokuyor. İfadelerinden hangisinin sonucunu doğru bulmuştur? İkisinin de aynı olması lazım ki doğru bulsun. Çünkü bunun karesini almasıyla bunun karesini alması arasında bir fark olmayacak. Doğrusunu biz bak şöyle yapalım. Doğrusunu ben buraya yazayım. Doğrusu bu kök 8. Doğrularını isterseniz yazalım. 2'yi içeriye alın. Karesi 4 çarpı 3 12. 4'ü içeri alın 16 çarpı 2'den kök 32. Şimdi yanlışlarını da kırmızıyla göstereyim. Onu da burada yapalım. Şimdi de içeridekinin karesini alacağız. Dışarıdakini içeri sokacağız. Yine 8. İçeridekinin karesini aldım 9. 2'yi içeri soktum kök 18. İçeridekinin karesini aldım 4. 4'ü içeri sokup 4 ile çarptım. Burası da 16 oldu. Tabii ki hangisinin sonucunu doğru bulmuştur? Birincisi yalnız bir deriz. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki şekilde ABCD karesinin alanı 6 santimetre kare ise bir kenarı ne olur? Kök 6, kök 6 olur. Çünkü neden? Karenin bir kenarı A ise alanı A kare olur. Alanı verilmişse kenarına geçmek için kare kökünü alırsın. KLMN karesinin alanı 16 ise o zaman bir kenarı kök 16'dan yani direkt 4 çıkar. Buraya direkt ben 4 yazayım. Hiç kök 16 ile uğraşmayalım. Bu kareler üst üste konularak aşağıdaki gibi bir şekil elde ediliyor. Ve burası 4, burası kök 6, ikisinin toplamı x'i verecek. Yani 4 artı kök 6 eşittir x. Bu şeklin yüksekliği x santim olduğuna göre x sayısının ondalık gösteriminin tam kısmı kaçtır diye sorulmuş. Kök 6 nasıl bir sayı? Kök 6 kök 4 ile kök 9 arasında bir sayı. Kök 4 dediğimiz 2, kök 9 dediğimiz 3, 2 ile 3 arasında bir sayıysa, yani örnek veriyorum 2,4 dedin sen buna. Şuraya yazalım 2,4. Hiç önemli değil burada ne yazdığınız. Çünkü 4 ile 2,4'ü topladığında 6,4 elde edersin. 6,5 olsa ne olur? 6,6 olsa ne olur? 6,7 olsa ne olur? Bak ne diyor? Tam kısmı. Tam kısmı şurası arkadaşlar. Her türlü 6 çıkar. Üçüncü soruya bakalım. Prefabrik bir ev imalatı yapılan bir fabrikada şekil 1'deki gibi yüksekliği kök 8 metre olan sarı renkli evler ile yüksekliği kök x metre olan mavi renkli evler imal edilmektedir. Sarı renkli evler ile 3 katlı, o zaman kök 8'den 3 tane var. Değil mi? 3 kök 8. Mavi renkli evler ile 2 katlı birer bina yapıldığında bu binaların yerden yükseklikleri şekil 2'deki gibi eşit oluyor. O zaman burası da 2 kök x. Tamam, biraz yaklaşayım. Şuraya işlemini yapalım. 3 kök 8 ile 2 kök x birbirine eşit ve buradan x'i bulmaya çalışıyoruz. Ben burada direkt her tarafın karesini alırım. Hiç uğraşmam.
Burada kare alırken şuna dikkat etmeniz lazım. 3'ün karesi çarpı kök 8'in karesi ayrı ayrı alınır. Burada kare ile kök gider. 3'ün karesi 9 ve 8 diye çıkar. Bu da 72 olur. Buna dikkat edeceksiniz. Burada da 2'nin karesi çarpı kök x'in karesi. Kök x'in karesi kare ile kök gider. X 4x olur burası da. Peki her tarafı 4'e bölersek bölü 4 bölü 4. Buradan 72'yi 4'e böldüğümüzde yarısı 36, bir yarısı daha 18. Doğru cevap D şıkkı olur. Dördüncü soru. 9,8'i 98 bölü 10 diye yazarız. Kökü isteyen böyle koysun, isteyen şöyle ayrı ayrı da koyabilir. Burada bir fark yok arkadaşlar. İkisi de aynı şey zaten. Aynısını burada yapalım. 32 bölü 10 ayrı ayrı kök koydum. Artı 2 bölü 10 yine ayrı ayrı kök koyduk. Bölü buna 72 bölü 10 dedik. Ayrı ayrı kök koyduk. Eksi buna da 32 bölü 10 dedim. Ayrı ayrı kök koyduk. Şimdi kök 98 49 çarpı 2 olduğu için 49 dışarıya 7 diye çıkar. 7 kök 2. Bakın hepsinin paydası kök 10 olduğu için ortak payda da yazacağım. Şöyle ortak paydam kök 10 olarak belirledim. Arada eksi var. Kök 32'yi de 4 kök 2 olarak dışarı çıkardık. Artı kök 2 bölü 70 kök 72 de 36 çarpı 2 olduğundan 6 kök 2 olur. Eksi 4 kök 2 bölü kök 10. 7 kök 2'den 4 kök 2 çıkarsa 3 kök 2 kalır. 1 kök 2 daha 4 kök 2 oldu. Bölü kök 10. Bölü 6 kök 2'den 4 kök 2 çıkarsa 2 kök 2 kaldı. Bölü kök 10. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevirip çarptım. Bunlar gitti. Kök 2'ler gitti. 4 bölü 2'den cevap 2 çıktı. Beşinci soru. Fırat'ın elinde çap uzunlukları sırasıyla kök 300 santim ve kök 108 santim olan çapları çizilmiş şekil 1'deki mavi ve yeşil renkli dairesel kağıtlar verilmiştir. Bunlar çap uzunluğu, yani şu uzunluk arkadaşlar. Burası kök 300. Kök 300 yerine şey yazalım mı? 3 çarpı 100'dür. 100 dışarı çıkar, 10 kök 3 olur. Kök 108 de 36 çarpı 3'tür. Bu da 6 kök 3 olur arkadaşlar. Burası 6 kök 3. Burası 10 kök 3. Eğer tam ortasına koymuşsa şu ikisinin toplamı 4 kök 3 olup 2'ye bölerim. Bunlar da 2 kök 3, 2 kök 3 olur. Bakalım ne soruyor acaba? Burayı mı soruyor? Bu kağıtlar şekil 2'deki gibi merkezleri ve çapları çakışacak biçimde üst üste yerleştiriliyor. Tam söylediğim gibi merkezleri çakıştırılırsa böyle olur dedim. O zaman AB uzunluğu dediği burası işte 2 kök 3 olur. 2 kök 3 sayısında 2'yi içeriye karesini alarak sokarsanız 3 çarpı 2'nin karesi yani 3 çarpı 4'ten kök 12 elde edilir. Altıncı soru, pozitif tam sayılar kümesinde en kenarlı düzgün çokgenler için aşağıdaki eşitlik tanımlanmıştır. Kenar sayısını kök derecesi yaptık. İçerideki sayıyı da içeriye yazdık. Bakın kenar sayısı yük burada, içerideki sayı içeride. Kenar sayısı 4 kenarlı burada, sayı içeride. Tamam. Geldik 5 kenarlı olduğu için burası 5. dereceden 243. 243 üslü yazalım mı? Tanıyor olmanız lazım. Üslü sayılarda anlatmıştık. Bu 3 üssü 5'tir. 6. dereceden x eşittir. 3.
Dereceden 25, 125 dediğimiz 5'in küpü. Bunlar birbirini götürdü. Buradan 3 kaldı. Artı 6. dereceden x eşittir. Bunlar birbirini götürdü. Burada 5 kaldı. 3'ü karşıya atarsak şuradan devam ediyorum. 6. dereceden x eşittir. 5 eksi 3'ten 2 oldu. Şimdi her tarafın 6. dereceden üssünü alıyorum ki şuradaki kökten kurtulalım. X eşittir 2 üssü 6'dan 64 elde edilir. Doğru cevap C şıkkı. 7. soruya bakalım. Her birinin hacmi 5 kök 5 birim küp olan küp şeklindeki 5 kutu aşağıdaki gibi üst üste konulduğunda Alper'in boy hizası en üstteki küpün yan yüzeyi üzerinde bulunan A noktasına şekildeki gibi gelmektedir. Yani 5 tane koliden daha aşağıda, 4 tane koliden de daha yukarıdadır dememiz gerekiyor. Şimdi küpün hacmi nasıl bulunur? Küpün bir ayrıtı A ise hacmi de A küp olur. Hacmi eşittir A küp olur ve bu eşitmiş 5 kök 5'e. Bunu içeriye alırsak A küp eşittir 5 kare çarpı 5'ten 5'in küpü olacak. Buradan her ikisinin de üssünü 3'e bölersek bölü 3 bölü 3 yaptığımızda A eşittir kök 5 olarak elde edilir. Yani bu yükseklik kök 5. Şimdi bu Alper'in boyuna x diyelim. X dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4A'dan daha yüksekte, 5A'dan daha alçakta. A'nın yerine kök 5 koyarsak 4 kök 5'ten daha yukarıda, 5 kök 5'ten daha aşağıda demeliyiz. 4'ü içeriye alırsam 16 çarpı 5 olur, yani kök 80. 5'i içeriye alırsak 25 çarpı 5'ten de kök 125. Kök 80 kök 81'den bir küçük, bak 9 olamamış, 8,9 gibi bir sayı yaklaşık olarak. 125 de 121'i geçmiş, yani 11,1 ya da 11,2 gibi bir sayı fark etmez. Dolayısıyla bu aradaki tam sayılara bakarsak 9 var, 10 var, 11 var bu arada. Diyor ki Alper'in boyunun birim cinsinden alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. İşte bunların toplamı soruluyor. Bunları toplarsanız da 30 elde edersiniz. 8. soru. Bir x pozitif tam sayısının karekökü yaklaşık olarak aşağıdaki yöntemle bulunabilmektedir. X sayısından küçük en büyük tam kare sayı a olsun. X sayısından büyük en küçük tam kare sayı da b olsun. Kök x'in yaklaşık değerini bulurken şu formülü kullanıyormuşuz. Buna göre kök 10 sayısının yaklaşık değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Peki yapalım. Kök 10 sayısı yaklaşık olarak 10 sayısından küçük en büyük tam kare sayı 9. O zaman formülde a gördüğümüz yere 9 yazdık. X gördüğümüz yere 10, a gördüğümüz yere 9 yazdık. X sayısı yani 10 sayısından büyük en küçük tam kare sayı 16. B sayısını 16 yazdım. Eksi A sayısına yine 9 yazdım. Buradan burası 3 oldu. 1 oldu. Burası da 7. Peki bununla bunu çarptık. 21, 1 ekledik. 22 bölü 7 elde ederiz. Doğru cevap C şıkkı olur. Evet, test 4'ü noktaladık. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.